Demek istersiniz?
Keyifliyiz. Her sahne öncesi olduğu gibi heyecanlıyız, mutluyuz. Birazdan güzel bir konser olacak.
Bu akşam neler hazırladık acaba dinleyenlere?
Arabesk de var, pop da var, fantezi de var, her şey var sahnelerimizde. Yine bu akşam da öyle biraz ağlatacağım, biraz hüzünlendireceğim, biraz oynatacağım. Böyle danslarımızda buradayız.
Bu akşam kıyafet yıkılıyor.
Öyle mi?
Kesinlikle.
Güzel böyle payetli falan.
Kıyafetten de girmişken Ebru Hanım, bugün paylaşmış olduğunuz bir paylaşımda yapmış emojiyle aynen öyle.
Dıgıdık dıgıdık mı?
<laughs> Çok fazla gündem oldu.
Evet. Evet.
Orada böyle anlatmak istediğiniz olay
Tam olarak neydi aslında? Onu öğrenelim biz sizden.
Şey de orada.
at gibi kadınım diye, evet.
Evet o aynen aynen. Ama benzemiyor muydu fiziğim?
Öyle.
Yani maşallah diyeyim de yukarıda düşmeyeyim,
Ben şimdi ne diyeyim? <laughs> Maşallah.
Maşallah, evet.
yuvarlanmayayım.
Bir
Maşallah diye.
Şurada maşallah subhanallah.
nazar boncuğu hemen. Evet, onunla <laughs> madem açıklamalardan başladık. Geçtiğimiz günlerde de bir açıklama yaptınız. Ev kiraları çok yükseldi. Villadan rezidansa geçiyorum diye.
Ya şöyle işte bazen böyle saçma konuşmalar yapabiliyoruz. Ne de olsa bizim işimiz şov.
Evet.
Atom parçalamıyoruz. Arada böyle kelimeler çıkıyor ağzımızdan.
Hı hı.
Bu arada şaka bir yana da gerçekten tabii tasarruf yapmak lazım dedim ama orada ben biraz yanlış kelimeler kullanmışım. Tam böyle çok acelem vardı, hızlı hızlı söyleyip gittim röportaj yaparken. O da bayağı gündem oldu. Birçok kişi de hatta şey yazmış sayfalarına, fenomenler paylaşmışlar. Tasarruf deyince de sen be Ebru Polat.
<laughs> Gerçekten villadan rezidansa mı geçiyorsunuz?
Bir tane fenomen... Yok hayır geçmiyorum.
Taşınma planınız vardı.
Yok yok taşıma planım yok.
Taşınıldı falan diye bir haber çıktı.
Tanıdık emlakçı var, ondan soruyoruz.
Yok yok hiç taşıma planım yok.
<laughs>
Evimde mutluyum, orada kalacağım.
Hı hı.
Zaten benim bir tane daha evim var. Bir oradayım bir oradayım yani. Şimdilik böyle.
Ekonomik kriz sizi de vurdu mu? Sahne fiyatları,
Ekonomik kriz bize vurmaz mı? Ekonomik kriz herkese vurdu.
şarkıcılar
Vallahi vurdu, bize de vurdu.
sahne fiyatlarını çok yükselttiler. Mesela 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon gibi sahne fiyatları var.
Bak ben mesela kirada ben 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon aldıklarını sanmıyorum ama görüntüde tabii öyle gösteriliyor.
Hı hı.
Fakat evet 1 milyon falan alanlar var gerçekten. Darısı başımıza.
Amin.
Bizde öyle bir şeyler yok. Bilmiyorum belki onlarda da öyle şeyler yoktur. Öyle yansıtıyorlardır.
Yüksek rakamlar mı peki Ebru Hanım? Yani sahne fiyatları olarak o 1 milyon rakamlar ya da 3 milyon rakamlar size göre
Aslında yüksek değil. Aslında hiç yüksek değil. Neden yüksek değil? Bizim işte çok ciddi bir şarkı zaten 1 milyona mal oluyor bize. Ve gerçekten şarkıcılar çok emek harcıyor şarkılar için. Çok ciddi paralar yatırılıyor. Aranjörü çok yüksek, klip çekimi, o bu falan derken zaten 1 milyon lira falan harcanıyor bir şarkıya. Ve dolayısıyla o paraların kazanılması da hakkı yani şarkıcıların. Ama tabii ki ülkemiz şu anda çok ciddi bir ekonomik krizde. Ve insanlar aylık 17 bin liraya asgari ücretle çalışıyorken bir şarkıcının da 1 milyon alması gerçekten beni üzüyor. Adaletsizlik ama her yerde var biliyorsunuz. Tabii ki çok üzücü. Gönül isterdi ki herkes eşit Çalışsın, eşit ortamlarda yaşasın. Herkesin çoluğu çocuğu var, evine ekmek götürüyor. O yüzden dediğim odur ki yani hani hakları dediğim 1 milyon harcandığı için 1 milyon kazanabilir diyorum ama tabii ki çok yüksek miktarlar ya.
Peki
Yani çok haksızlık var. Bir yanda 17 bin lira asgari ücret.
Hı hı.
4 kişilik bir aile geçiniyor. Bir yanda bir kişi 1 milyon alıyor falan. Tabii olmaz aslında, olmaması lazım. Ya şey kalmadı ki artık, orta kesim diye bir şey de kalmadı ki. Orta kesim çok aşağıya çekildi. Zengin kesim iyice zenginleşti. Adaletsiz dünya işte böyle.
Sahnelere yani bu ekonomik krizle alakalı sahnelere bir etkisi oldu mu bunun? Yani bu kadar yüksek teklifler geliyor ama.
Ekonomik kriz hayır sahneleri etkilemedi. Doğruyu söyleyeyim. Hiç kimsenin sahnesi etkilenmedi. Ekonomik krizde sahne fiyatları daha da arttı hatta. Dediğim gibi bütün sanatçıların fiyatları arttı. Artıyor daha. Yani dengeli bir şekilde gidiyor.
Bu aralar bir estetik haberleridir aldı başını gitti biliyorsunuz. Estetiğe karşı mısınızdır? Erkekler yaptırmaya başladı.
Ay hiç karşı değilim ben. Hep estetik yaptırıyorum ben zaten, hiç karşı falan değilim. Şimdi Antep fıstığım ne onu yedim, ağzımı açamıyorum şimdi yani elimden bir şey çıkacak diye. Yo estetiğe hiç karşı değilim. İnsanlar rahatsız olduğu neresinden rahatsızsa, kendi aynaya baktığında neyi mutsuz görüyorsa yaptırabilir. Benim de bak yüzüm gözüm şiş, bişektomi yaptırmıştım. Ben de hala suratım davul gibi şiş ya. Bir inmedi buradan, doktorumu da Allah seni diye buradan. Ya bu ne zaman inecek doktor bey? Kaç ay oldu? Yanaklarım davul gibi, böyle bir değişik konuşuyorum.
Erkeklerde nasıl buluyorsunuz?
Erkeklerde estetiği orantılı yaptırdıktan sonra, çok abartmadıktan sonra iyi buluyorum ama tabii yine de erkeklerin çok böyle feminenleşmeden estetiği yaptırmaları daha keyifli olur. Kadınlar yaptırsın, boş ver, erkekler ne yapacak ya?
Üzerin,
Yalnız mıyız hala Ebru Hanım?
Hı?
Yalnız mısınız hala? Yalnız mıyız? Hayatınızda biri var mı?
Top secret.
Yani
Bak orada <laughs>
Gizli bilgi.
ha.
yiyor.
<laughs>
Üzerinizde de bir B harfi var sanki yani Hı hı.
B marka söylemeyeyim, o ünlü bir marka.
Evet.
Hı.
Pardon. Biz bilmediğimizden.
Onun B'si o. Bir markanın.
Üzerinizde de çok altın detayları var.
Ya ben altın çok severim.
Çok mu seversiniz?
Evet. Çok seviyorum.
Bugün bir haberde okumuştum ben de. Kadınların enerjisini yükseltiyorlar diye.
Gerçekten öyle. Kadınların enerjisini altın çok yükseltiyor. O yüzden bol bol altın hediye istiyoruz. Altın bize çok yakışıyor. Erkeklerine gümüşmüş galiba. Öyle dediler. Ben de öyle biliyorum.
Evet. Ben de <laughs> takıyorum ben.
Tek taş da
Gibi seviyorum.
yüzük de gözümüzü aldı.
Valla kendim alıyorum ben her şeyimi. Bu benim kendim.
Tek taşımı kendim aldım.
Bu bir gönderme mi yoksa bu tarafa doğru Ebru Hanım?
Evet, ne varsa. Yok, hayır hayır.
Gönderme yok değil mi?
Ben erkekte şeye bakmıyorum ya, paraya pula bakmıyorum. Yani artık modern çağda kadınlar da çalışmalı, erkekler de çalışmalı. Kadın da kazanmalı, erkek de kazanmalı. Bu böyle yani.
Peki bakmış olduğunuz bir konu var mı?
Hani
Paraya bakmıyorum, ona bakmıyorum dediniz ama ne sizin mesela
Paraya ihtiyacım olmadığı için, çünkü kendim çalışıp kazandığım için karşımdaki erkekte öncelikle para aramıyorum ben artık. Param olmasaydı evet erkekte para arardım. Çünkü kendini kurtarma derdine düşerdin o zaman.
Hı hı.
Ekonomik özgürlüğü olan bir kadın gidip de artık bir erkeğe baktığında onun parasına değil onun karakterine bakıyor. Şu an benim için önemli olan karakteri. Çünkü belki de karşımdaki erkekten ben daha güçlüyümdür.
Fakir bir erkekle beraber olur muydunuz?
Tabii ki olurum. Niye olmasın?
Var mı örneği?
Benim erkek arkadaşım da asgari ücret kazanıyor ama ben onunla beraberim yıllardır.
<laughs> Erkek arkadaşın da asgari ücretli kazanıyor.
Evet.
Hayatınızda biri var yani.
oturuyor ya abi burada.
Var, gizli var.
Gösterdik.
Evet, hayırlı olsun.
<laughs> O nerede?
<laughs> Yanımızda ya.
Hayırlı olsun.
O da bakıyor şaşkın.
Alalım istiyorsanız şöyle siz de lütfen.
Yok, hiç sevmez o.
Şöyle mi? Tamam, hiç sevmiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Peki son olarak bu en son beraber sahne paylaştığınız Mert Sarıç'la alakalı bir o paylaşım yapmış.
Hmm.
E, selam vermedi tarzında bir şey.
Yani
Onunla alakalı
Tokalaşmadı.
şöyle, ben Mert'i tanımıyorum. Hiç hani onun skeçlerini görmedim. Tanımıyorum, bilmediğim bir insan. Ve şimdi ben şeye giriyorum, Kadınlar Matinesine. Birisi de içeriden çıkıyor. Döndü. Ebru'cum nasılsın dedi. Ama erkek yani, hani o skeçlerinde uzun saçlı bir kadın halinde. Çünkü baktım.
ha, siz de o halini tanıyorsunuz.
Ben hiç görmedim hayatımda. Hiç tanımıyorum, bilmiyorum skeçlerinde. Çünkü TikTok'a falan girmiyorum. Ben içeri girerken birisi bana "Aa Ebru'cum merhaba" dedi. Ben de böyle baktım. Ebru'cum lafını da hiç sevmem. Cum cim cum bu kelimeler beni çok tahrik eder ve sinirlendirir. Sevmiyorum yani tanımadığım insanın bana cumlu konuşmasını. Bak hemen nasıl <laughs> sinirleniyorum. Ondan sonra öyle bir şey de ben de şuna baktım böyle. Tanımıyorum çünkü erkek yani birisi var karşımda. Daha bana dediler ki orada çalışanlar da fenomenimizdi. Önceden sizden önce çıktı falan. Aa öyle mi falan dedim. Peki niye hani çıkarttınız ki çocukları dedim kulisten. Lütfen çağırın gelsinler. Ama Ebru'cum ne haber dediğinde tabii ki şöyle bir baktım. Merhaba yaptım gittim. Sevmiyorum. Bozmak da istemedim. Ne cumu ben seni tanımıyorum ki falan. Çünkü birbirimizi tanımadığımızda ben ona "Aa, merhaba Mert Bey" derim. O da bana merhaba Ebru Hanım der. Veya nasılsın Ebru der. Ben de iyiyim Mert derim. Anlatabiliyor muyum? Bu durum böyledir. Fakat ondan sonra onun erkek arkadaşı çok tatlı, çok naif, çok kibar bir beyefendi. Biz denk geldik Nişantaşı'nda ve bana anlattı durumu. Mert de geldi yanımıza hatta. 2 gün sonra oluyor bu. Dedi ki ben yanlış anladım. Ben hani Ebru'cum değil Ebru Hanım dedim diye hatırlıyordum. Ebru'cum dediysem dedi özür dilerim. Tamam ben yanlış şey yapmışım orada falan dedi.
Ha, olay tatlıya bağlandı yani.
Tatlıya bağladık yani o konu kapandı.
Tamam.
Yoksa ben inanılmaz sempatik birisiyimdir. Benim hiçbir sevenim inanmaz böyle bir şeye. Ben herkesi böyle çok sıcak bir şekilde karşılayan biriyim. Hiç kimseye de öyle soğuk davranmam asla. Bir de demiş Allah mısın? Hayır canım öyle bir şey ne münasebet ne haşa yani.
Evet, sen Allah mısın tarzında bir şey söylemiştin.
Ay çok çirkin ne münasebet Allah korusun öyle şey olabilir mi hiç?
O zaman iyi sahneler dileyelim size.
Çok teşekkür ediyorum sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Son detay alalım arkadaşlar.